Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yarın Ankara koşuları için sizlere önereceğim safkanlar. Saatlerimiz gece yarısı saat 3 oldu. Hatta 3'ü de geçti sevgili dostlar. 3.28. Tatildeyiz. Yani ailemizde ufak bir kaçamak yaptık sevgili dostlar. O yüzden böyle bir video sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bugün de biliyorsunuz paylaştık Bursa'yı ama yani beklentimizin altında koşan safkanlar oldu maalesef. Pek başarılı olamadık ama ikinci altılı ganyan 5'te kaldı. Bankomuzu getirdik ama maalesef güzel bir ikramiye de verdi. İnşallah bulan arkadaşlarımız vardır. Bugün de Ankara için sizlere önerilerim bu şekilde olacak. Yalnız şöyle bir şey var sevgili dostlar. Birinci altılı ganyan için iki tane net bankolarım birinci ve ikinci koşuda olacak. Alternatif bankolarımda dördüncü koşu sevgili dostlar, pardon beşinci koşu, altıncı koşuda, beşinci koşuda bir, altıncı koşuda da beş. Bunlar ikinci altılı ganyan için, bunlar da net bankom olacak. Ama birinci altılı ganyan için alternatif banko yıkacağım bunları. Birazcık para aradım birinci altılı ganyan için. He, diyeceksiniz ki ya biz bunlar da banko atacak. Yani 4 bankolu bir kurguda birinci altılı ganyan için yapabilirsiniz. Ama ikinci altılı ganyan için 5. koşuda bir banko ve de 6. koşuda 5 banko olarak değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Kocaeli programında baktım. Uykuda tutmadı. Yani orada da sürpriz beklentim olan safkanlar var, bankolarımız var ama kurguyu ben sizlerle yine paylaşacağım. Ama ilerleyen saatlerde Kocaeli programında net bir duyum alırsam tekrar sizlerle paylaşacağım. Birazdan da Kocaeli programını sizlere aynı şekilde bu şekilde paylaşacağım sevgili dostlar. Ankara için tuttuğum safkanlar bunlar. Yarın için tüm herkese bol şanslar.